Buzlu gökkuşağı slush. Tarifinde en sevdiğim malzemeleri kullanarak standın için yeni bir dekorasyon kazan. Mutfak robotuna buz dök. Erikli pudingin mutfak robotu otomatik karıştırıyor. Çok daha kolay. Buz tamamen kırılıp eriyene kadar mutfak robotuyla çırp. Çok karıştırmamaya dikkat et. Her bir kaba slush dök. Her bir kaba ayrı renkli meyve suyu dök. Çok sevimli olacak. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Tatlı. Yaratıcı olalım. Slush'ı dökmek için düğmelere bas. Renkleri değiştirerek bir tasarım yapabilirsin. Aynı anda iki düğmeye basarsan renkleri karıştırabilir. Hatta yeni renkler yaratabilirsin. Yeşil, turuncu veya mor yapabilir misin? Böğürtlen reçelinin hamur sıkma torbası ile küçük ayrıntılar bile ekleyebilirsin. Slush'ını biraz krem şantiyle noktala. Üzümlü dolgu. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? İyi iş. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Şahane. Benim ya da arkadaşlarımdan birinin heykelciği elbette güzel görünür.
Slush'ını yudumlamanı en eğlenceli hale getirecek olan pipeti seç. Yaşasın! Meyve gibi şahane görünüyor. Slush'ını içmek için üzerine dokunman yeterli. Hızlı yememeye dikkat et, başın ağrıyabilir. Tatlına bayıldım. Mavi bir kurdele kazandın. Mavi kurdelen, yiyecek standın için meyve gibi harika bir dekorasyon kazanmış olduğun anlamına gelir. Hangi dekorasyonlar standını meyve gibi özel kılar? Şahane görünüyor. Ne kadar tatlı bir stand. Farklı bir tarif seçelim.